Bakın ben size bir şey anlatayım. Kendisini çok sevdiğim, saydığım bir öğretim üyesi arkadaşım. Hukuk fakültesinde profesör bu arkadaş. Efendim Risale-i Nur talebesi veya daha doğrusu bir Risale-i Nur
Takipçisi diyelim ya da
takipçisi ve bir yerde de bir hizbin, grubun öncüsü durumunda olan. Bu insanla biz zaman zaman işte bir takım dergi çıkartma işlerinde beraber olduk. Ben onlara dergi çıkartalım. Hatta bana dedi ki abi dedi bu bizim Nurcu arkadaşlarımız Müslümanlarla tanışmıyorlar dedi. Yani diğer Müslümanlarla. Sen bunları bir tanıştır bizi. Şey, olur dedim, hay hay. Ve dergi çıkartacağız ancak dergide yazan arkadaşların aralarında bir kavramsal birliktelik oluşması lazım. Dergi bir anlamda çünkü aynı yere vurmanız lazım.
tabii
O yüzden bir kavramsal çalışma yapalım dedik. İşte Kur'an kavramlarıyla ilgili bir düzeltme çalışması yapalım. Yani kafamızdaki İslami kavramları Kur'an'daki içeriklerle buluşturalım.
buluşturalım.
Peki oturduk. Sonra bir baktım, bir müddet sonra birkaç hafta çalışmadan sonra hemen ortaya sözler geldi Risale-i Nur'dan. Ben bir şey söylüyorum, hemen açıyor oradan, bak işte Üstad da böyle derdi. Bak işte Üstad da böyle derdi.
Yani Kur'an'la onu karşılaştırıyorlar hocam, öyle mi?
Şimdi dedim ki hatta bir müddet sonra baktı ki ben hep sürekli Kur'an Kur'an diyorum. Abi dedi ya bir şey söyleyeyim. Sen bizi nurculuktan vazgeçirmeye çalışıyorsun. Ya estağfurullah, ben böyle bir şey yok. Ben İslam'dan başka herhangi bir isimle kendimi isimlendirmem. Ve semmâkumul müslimîn.
Evet.
Allah o size Müslümanlar olarak adlandırdı. Başka bir isim almayalım kendimize.
Adlandırdı.
Evet. Biz Müslümanız ve muvahhidiz. Bitti. Evet. Ama dedim benim böyle bir niyetim yok. Ancak niçin dedim bu arkadaşlarımıza doğrudan doğruya Kur'an okutmuyoruz? Tamam, Risale'yi de okusun. Karl Marx'ın efendim Kapitalini de okusun. Öbürünün romanını da okusun. Beriki'nin bilmem neyini de okusun. Ama biz özellikle Müslümanlar olarak Allah'ın dinine gönül vermiş insanlar olarak önce Allah'ın indirdiği o kitabı anlamak zorunda değil miyiz biz? Evet. O zaman dedim ne yapmamız lazım? O zaman bu arkadaşlarımıza biz meal okumamız lazım.
Evet.
Kur'an'ı anlamak üzere kitap okumamız lazım. Ne dedi biliyor musunuz? Çok inanılmaz bir şekilde dedi ki, abi dedi ben bir iki sefer okudum, bana çok kuru geldi dedi. Meal kuru geldi diyor.
Kur'an kuru geldi ya.
Kur'an kuru geldi diyor. Şimdi o olay çok ciddidir.
Yazık ya. Evet.
O kadar farkında varmadan biz Kur'an'dan kopmuşuz ki, o kadar farkına varmadan Kur'an'la ihtilaf haline gelmişiz ki, bunun farkına bile varamamış durumdayız. Bu çok ciddi bir tehlike. Ve gerçekten felaketimizi hazırlayan ve bizi şu anda içinde bulunduğumuz zillet ve meskenetin tam ortasında tutan şey de bu işte.
Evet. Bu, evet hocam.
Kur'an'dan kopmak, Kur'an'la yabancılaşmak, Kur'an'ı mehcur etmek kendi kendimize ve başka başka şeyleri Kur'an gibi telakki etmek.
Kopmuş.
Bu büyük bir felaket. Bunun farkına varamamak da esas büyük felaket.
Evet.
Değil mi?
Hala Kur'an'a bağlı olduğumuzu zannetmek.
Şimdi efendim neden Kur'an'ı anlayamıyoruz?
Gafleti.
Kur'an'ı anlayamıyoruz. Peki anlayamadık. Peki o getirdiğimiz risaleler 19. yüzyılın Farsça ağırlıklı
Evet. Kavramlarla yazılmış.
kavramlarıyla yazılmış son derece ağır şeyleri okuyup anlıyorsunuz.
Doğru.
Hatta ezberliyorsunuz.
Metinleri. Evet.
Ama Allah'ın apaçık, apaçık mübin dediği ve kendi kendine tefsir eden kitabını okumaktan içtinab ediyorsunuz. Bunun felaketini idrak edemediniz mi hala?
Evet hocam.
Hala bakın bugün, evet gerçekten de bugün Kur'an İslam'ı diye ortaya çıkan bir avuç insan bu insanlara şunu söylüyor. Biz aracılığımızla bunu söylüyoruz. Gelin ömrünüze Allah 100.000 kat ömür katsa ve bunun tamamını Kur'an'a tahsis etseniz gene de bir şey yapmış sayılmazsınız.
Evet.
Onun için vakit kaybetmeyin. Allah'ın kitabıyla ilişkinizi koparmayın. Çünkü ondan ayrı kalınan her saniye ziyandır, felakettir. Çünkü Allah Kur'an'da biz düşünmeyenlerin, Kur'an'la düşünmeyenlerin üzerine zillet ve meskenet koyacağız diyor.
Zillet mesleği koyacağız, evet.